Fehmi ne oldu be kanka? Ha, ha, ha. <laughs> Çokamelli oldun mu çokamelli?
Melli.
<laughs>
Arkamını sikeceğim ne ya dur.
Kaldırsana şunu. Emrecan kaldırsana çekelim.
Tamam geliyor. Dur.
Gel bu yana.
Ananı avradını. Gene sövdük videoda. Hadi.
Kayıyor ha.
Bakalım.
<laughs>
Sal değil mi?
Şimdi çevir aşağı.
Motoru o tarafa yata yata sal geri doğru.
Çevir aşağı kanka.
Aşağı değil mi?
Direkt dikine.
Geri sal biraz. Viteste olsun motor.
Bu tarafa geç. Bırak motoru bana, öteki tarafa geç.
Sen de.
Aha.
Onun arkada spanzeti var sanki.
Aha var. Yok, direkt çevirebilir buradan ya. Heh, tamam, tut oradan. Direksiyonu kır direkt. Dönecek o zaten kendi. Sonra atla üstüne in aşağıya.
Çok yavaş vitesteyim, çalıştırma.
Aynen. Tamam, sal şimdi.
Götünden soğuyor amına koyayım.
Yavaş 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 yavaş. Acık bas, acık bas.
Bana diyor ki rampa var mı? Bu rampa mı amına koyayım?
<laughs>
Ben de patlıyorum burada. Lastikler çok çamur tutuyor. Arka fren yapma. Heh.
Tamam, sal şimdi, sal.
Hafif debriyaj yap.
Sal şimdi, karşıya kadar vursun. Bir şey yok karşıda. Dümdüz in. Sal sal sal. Sal kanki. Heh. Fehmi.
Debriyaj niye?
İkinci vites. Hızlı.
Oldu.
Boğuldu.
<laughs>
O nerede yanlış yapıyor biliyor musun?
Ha?
Ta rampanın başına gelince gaz veriyor. Hadi.
Götümden soğuyum amına koyayım.
Kayıtta mısın abi?
Evet.
Tamam.
Hadi. Git ileriden dön gel. Gözlükler buğu yaptı aman.
Ne?
Gözlükler buğu yaptı.
Gaz, gaz ver, gaz.
Bas. Ha. Fehmi. Daha dur, daha bu ne ki be? Bin üstüne bin.
Ya şu buraya diyor.
Bin üstüne. Bin üstüne.
He?
Debriyaj tokatlayarak çıkarsın buradan. Bin üstüne.
Tamam. Seni çamurlamayın.
Bin üstüne. Debriyaj tokatlayarak çık.
Yürü yürü yürü.
Onları çıkartacağım ama boşuna.
Ne oldu?
Ateş bastım.
<laughs>
Onları çıkartacağım. Ben bırakıp gideyim abi.
Ateş basmış adamı.
<laughs> Ben bırakıp gideyim.
Ne? Sen yazın bir geleydin.
Dur.
<laughs> Daha dur, daha bu ne ki be? En düzgün rampa bunlar.
En düzgünü.
Aha.
Varsa onları gelsin diye.
<laughs> Sonra diyeceksin ki Güneş Kaya neymiş amına koyayım.
Sen ciddiye mi almışsın yoksa? <laughs>
<laughs>
Çıkartacağım şunu ya. Ateş bastı ama.
Bak burada 2 gün antrenman yap. 3. günü Güneş Kaya Müneş Kaya tanımazsın amına koyayım.
Boş gelir değil mi?
<laughs> Vallahi.
Ama vitesler bugün
Şurası sıkıntı amına koyayım. Şurası çok sıkıntı.
Yok bir şey yok orada be.
basamıyorum amına koyayım.
Ne yapıyorsun?
Viteslere basamıyorum bugün amına koyayım.
<laughs>
Orada kaldığımda boşa geçti. Bire taktım sardırdı amına.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam yani.
Bugün o iş olacak yani dayı.
Hadi bakalım göreceğiz.
Çek ananı sikeyim.
Lastikler çok çabuk tutuyor abi.
Hı hı. Ya işte gazlayıp da attırman lazım onları hep.
Hep gazlayacak.
Hı. Yavaş gidince tutuyor çok.
Femiço.
Bak şimdi neler olacak.
Çokomello.
Lo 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 he.
Daha
Bu motora daha rahatım biliyor musun? Daha iyi besliyorum. Hiç açılış
değil mi? Aynen. Temiz bu işte oğlum, motor zevk bu amına koyayım.
Öbüründe basayım mı basmayayım mı?
He.
Patlar mıyız?
Aynen.
Şişirir mi eder mi?
Hı hı.
Hep kafa o.
Ben bununla mesela bak burada demin bayırda tıkandırdım, gaz açtım çıktım.
Aynen.
Z300'de bir açayım gazı öyle.
<laughs> Cumhuriyet.
Yamultu.
Çok ömelli.
Bir de abi ne kadar PG basarsan ayakta böyle götü aşağıcık indirip o kadar gidiyor.
Tabii aynen. Tek ayak her zaman pekte olacak.
Ayaklar yere düştü mü bil ki
Aynen.
Gidiyor.
Şeylere dikkat et. Bak proflara dikkat et. Billy Bolt'a falan. Hep bir ayak pekte. Hiç iki ayak yerde göremezsin.
şeyin hikaye hep yerde. Kabakçı evi.
He. <laughs> Aynen.
Bekliyor amına koyayım.
Aynen.
Bana bak amına koyayım.
Burada
Parkur sürmüşüm bildiğin tarlayı.
<laughs>
Amına koyayım. Adamlar bak sen biz City Square'e gittik. Sen orayı bir gör. Biz motor mu kullanıyoruz dersin be.
İyi bir şey.
Biz çöpüz amına koyayım. Adam 6 saat zamanı var, 30 kilometre gidiyor.
Evet.
30 kilometrede 6 saat mi? Üh.
Çamur olmasa olacak o işte.
Oturdu motor amına koyayım. Oturdu motor. Yok alacağım baştan be. Yapma be. Heh. Değil mi? He?
Dene. Vur be vur. Dene bir kere göreyim nasıl tam nerede ki?
Helal.
Ey bu bizi deşer.
Devam et, devam et acık.
Bu bizi deşer.
Hadi bakalım. Yapma be. Sal geri çıkmaz o. Sal geri çıkmaz o.
Ayağım sıkıştı amına koyayım ya.
Sal geri çıkmaz o.
Geleyim çekeyim istiyorsan.
Çekelim mi?
Dur dur. İlk geri salma aynen.
Eyvah.
Yavaş.
<laughs>
Ne propuymuş ha?
Attırarak çıkartır aslında be.
Çekelim mi? Çekelim.
Gel. Dur sal bir dakika.
Altı otur.
Sal motoru birazcık bir kere de çekelim. Hadi 1, 2, 3.
Var mı şey?
Yok yok.
Hemen.
Tamam hadi. Yeter.
<laughs> Ah. Ah.
Var mı şey?
Biraz motoru tutsana kanki.
Hop adam gidiyor. Bırak abi.
Dur ya.
Karnına vurdu karnına.
Aynen. Bizim de vurmuş. Acıyor. Ah, nefesim kesildi amına koyayım.
Takımlar vurdum sana.
Ah, aynen. Ondan düştüm zaten.
Sağ olun.
Aynen. Direkt vurunca kastım öyle, ondan düştüm.
Zaten burada bu vuruyor be.
He?
Çamurda sıkıntı yapıyor.
Evet.
Boğuldu motor oradan çıkarken ondan çıkamadım ya.
Dur biraz dinlen solukla.
Şeyim yok da iyiyim. Sizde ne var acaba? Lastiğe vurdu galiba.
Çok kaldırdı be.
Atıyor motor kendini.
Evet.
İçimde var 5 kat şey çok terledim ben.
Ben de işte aynı ateş yaptım onu. Çanta yalnız full koruma oldu. Şişti iyice. Kask oldu sucuk. Orada belimden bile çaktırdım. Yaptırdım. Oh. Çizmiş.
Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Heh.
İki ağaç arasını denemeye gerek yok bu şey.
<laughs>
Bu çamurda adamın amcını siker. Fehmi denesin.
Devre düştürüyor işte sarıtırıp.
Fehmi'nin merakı var rampaya.
El Fatiha.
Yok be, çıkarız her türlü de.
Baksana ne olmuş benim bota bak. Şş, bak.
Heh.
Botun benim şeye gitmiş amına koyayım.
Kelebek attı bu.
Kelepçesi yok.
Ha siktir. Satıyorlar onları be.
Hat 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 ha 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 ha.
Ta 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 ta. Gidiyor.
Hadi iyiyim. Devam.
Tutuyor dediğim. Bunun havalarını biraz almak lazım bundan sonrasında.
Sert motor.
İki ağacı geçince.
İki ağacı ben vurmayacağım.
Neden?
İki ağaca daha çok var.
İki ağaca gidene kadar şey kalırsa
Ha, aynen.
Derman kalırsa.
o benim sevdiğim rampa bile şu anda çok zor. Ben sana söyleyeyim mi abi?
Diyorsun ha.
Olabilir.
O rampa bizi yırtacak amına.
<laughs>
Ben iyi alıştım 2 haftadan beri yatmaz sikeceğim amca bu işi. <laughs>
Oğlum bu işte yatmadan olmuyor ki.
Aynen öyle. Geçen hafta çok güzel düştüm ben be.
Yani çok iyi olan bile sürekli düşüyor yani.
Düşer. Düşmeyin diyen de yalan mı atar?
Tabii canım.
Yapmıyordur, düzde gidiyordur. Manatra mı yapsak ya?
Hayır et. Bu soğukta. <laughs> Kim gidecek o kadar yolu?
Çilingoz'dan gideriz amına koyayım.
Ben gitmem.
Biz o kumu var ya siktin sene çıkamayız.
Bu havada çıkar mı?
He? Islak diyor.
Hı hı.
Evet.
Da gerek yok o kadar ya. Boş ver. Burayı bitirelim de.
Gerisini görürüz de.
Aynen.
Çamur bu. Buranın çamuru bir de pis bir çamur amına koyayım.
Evet.
Baksana tekerde diş mi var? Allah'a emanet gidiyor.
Kabak. Kabak cross.
Ya yok, ben oraya yavaş girdim. Vitesi de yüksekte bırakmışım. O yüzden tam ucundayken gaz kesti.
Yemedi.
Yemedi. Dedim buradan çıkayım. Burası da şeylerden, yapraklardan şeymiş. Bayağı derinmiş orası. Vurdu amına koyayım ön taraf.
Bir şey var mı şimdi?
Yapraklar da çok avrat ya.
Buraya vurdu. İyi ya. Şuram vurdu da.
İyi işlettir istersen.
Yok yok. İyiyim iyiyim. Haydi devam.
Benim çamurluğum bile şaftı kaymış amına.
<laughs>